Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina ve nebina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhâkumut tekâsur hatta zurtumul mekâbir. Kellâ sevfe ta'lemûn. Sümme kellâ sevfe ta'lemûn. Kella lev ta'lemûne ilmel yakîn letaravunnel cehîm. Sümme leteravunneha aynel yakîn. Sümme letus'elunne yevme izin anil na'im. Sadakallahul azim. Ve kâlallahu Teala aydan. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri innel insâne lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilû sâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve selleme Es-sabru miftahul cenne. Sadaka Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Yüce olan Allah-u Teala Celle Celaluhu kılmış olduğumuz yatsı namazımızı kabul etsin ya Rabbim. Sünnetleriyle beraber, sohbetlerimizle beraber, nasihatla beraber Allah-u Teala devam eylesin ya Rabbim. Değerli kardeşlerim, yani bugünkü mevzumuz yani sabir cennetin anahtarıdır, açarıdır. Onu öğreneceğiz. Sabir hakkında sabir. Sabir nedir? Cenab-ı Allah ayeti kerimede sabir hakkında bize nasihat edir. Yani namazla yüce olan Mevla'ya sabredin buyurur. Demek namaz kılanda en büyük sabir olması lazımdır. Bir gün Buhara'da olan bir hocamız var idi, hafız. Dedi ki hafızlarda çok büyük sabır olur dedi. Alimlerde sabır olur dedi. Biz elbette soruştuk. Nece olur sabır? Bir yere gitmiştik dedi. Mənə dedi ki hocam sen burada durar mısın? Bir sabırlı gözler sen benim maşınında ben geleceğim. Adam gitti dedi. Adam gidince ben de hatme başladım diyor.
Fatiha'dan başladım, geldim Bakara suresine, Bakara'nı çıkarttım. Dedi ki cüz yarımdır bu. Girdim Ali İmran suresine, girdim, girdim, adam geldi. Ne kadar zaman geçirdi. Dedi hocam bağışlayın, yani ben geç geldim, sakit ol dedim. Dedi. Ben hele bitirmemişim. O suranı bitirdim, şimdi gidelim dedim. Ya sizde ne kadar sabır var dedi. Mübarek adam, hafız adam. Sabaha kadar gelmese seni hiç gözlemez o. Ona göre sabırlı olmak güzel şeydir. Bugün mevzumuz sabır hakkında olacaktır. Bir adam 20 yıl tahsil alır. 20 yıl tahsilden eve geldiği zaman da yani kentten, kasabadan, obalardan gelir. Bir çobana rast gelir. Çobanın sütünden içer, çobanın yani sağmış olan sütünden içer. Buna der ki, hayırlı hardan gelirsen? Diyor, ben ilim merkezinden gelirim. Ne okudun? İlim okudum. Çok ilim okudum. Der ki sana bir sual sorursam da sen ona cevap verebilirsen mi? Diyor ki bəli. 20 yıl okuyan adam. İlmin başı nedir soruşar buna. İlmin başı nedir? Bu bilemez. Sen bilirsen ben bilirim. Dir bana öğret. Tabi bu öğrenecek ya. Demiş ki yok. Ben onu pulsuz öğretebilmem. Sen ne desen ben ona razıyım. Bir yıl ona koyunun otarma karşısında, koyunları gütmek karşısında, karşılığında yani o ilmi, ilmin başı ne olduğunu öğretecek. O da razı olur. Bir yıl koyun otarır, bir yıl tam dolur, deyir ki ona elmin başı sabırdır. Bu utuzdu mu? Yok, bakalım ne oldu sonra. O evlendiği zaman evden çıkıp gitmişti elmin dalınca. Oradan döndü geldi evine, gece gelmiş. Pencereden bakır ki yani hanımı tabii evde tek olması lazım. Yanında da bir delikanlı yatır. Bu gelir alır baltanı, yani kesecek ikisini de. Baltanı alıp girerken dayan diyor, dayan. Çoban bana demişti ki sabırlı olacaksan. Koy bir sehere kadar gözlüyüm de. Onsuz da o adam içeridedir. Hara gidecek bu? Çölde yatır oturur orada. Gelir cemaate soruşur. Bu kim nedir? Ya demiş senin oğlundur o. Senin oğlun büyümüş. Giderken 1 yaşındaymış. Belki hiç yok imiş. Sonra da dünyaya gelmiş. Telefon yok, WhatsApp yok, şebeke yok, hiçbir şey yok. Haber alamadı. Adam da elinde başı karışmış. 20 yıl geçmiş. İşte o adam orada Bir il çobanın koyunlarını gütme karşılığında evladını kazandı. Hanımı da öldürecekti. Ona göre sabir çok güzel şeydir. Allah Teala Celle Celaluhu bize sabirli olmayı öğretir. Sabir. Sabir olmayan insan haram yer. Sabirli olmayan bir insan pulu tez kazanmak ister. Pulu, servetim olsun diye haram yollara girer. Mesela İmam Ali Efendimiz'i bir tekrar edelim. Hazreti Ali Efendimiz bir seferden gelir mescide namaz kılmaya girecek. Orada bir gence dir ki, cavan oğlana, ben namaz kılmaya gireceğim, sen bu benim atıma bak. Olur dedi. İmam Ali Efendimiz mescide girdi. Mescitten çıkarken baktı ki yani adam yeğerini uğramış, alıp gitmiş, yoktur yeğer. Hazreti Ali Efendimiz pazarı sormuş, birini göndermiş, 10 dirheme vesaire almış yeri. Demiş ki, ya adam biraz sabırlı olsaydın, ben onsuz da düşünmüştüm, sana 10 dirhem verecektim. Ama sen sabretmedin, bunu uğradın, pazarda 10 dirheme sattın, yine 10 dirhem kazandın. Demek kazanmak için sabire ihtiyacı vardır. Sabir. Yani ben sabara zafere, kim sabrederse o zafer çalar. Ona göre burada ayeti kerimede Allah Teala Celle Celaluhu bütün insanların zararda olduğunu beyan eder. Bütün insanların husranda olduğunu beyan eder. Sadece ve sadece sabirli olanlar kurtulmuştur. Bir de hakikati tevsiye edenler, nasihat edenler ve insanlara sabırlı olmayı ve insanlara hakkı tevsiye edenler müstesna diyerek ayeti kerimede devam edilir. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, bu Allah Teala'nın ayetleri izah olunur. Bizim için belki yani normal bir şey kimi görünmeyebilir. Yani 5 nefer, 3 nefer, 6 nefer. Şeyh Mahmud Efendi Hazretleri'nin atası İstanbul'da, Türkiye'de, Türkiye'nin bir ilçesinde, rayonunda, Trabzon'da. Bu gelir bir tarlaya, azan vaktinde gelip azan verir, orada namaz kılır tek başına. Ya oradan oraya 7-6 kilometre. Tarlanı bırakır, azan verir, tek başına kılır gelir. Ya olsa orada kimse yok. O adam o namaza devam ede ede, o ezanı Muhammediye'ye devam ede ede, o mescitte doldu, onu söktüler, yenisini diktiler, o da doldu, yanında cami diktiler, o da doldu, her taraf doldu elhamdülillah. Ona göre bir neferle min olur, Min neferle de milyonlar olur. Ona göre her şey yani tek elden başlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da tek idi ama bugünkü günde Mevla'ya hamdolsun ne kadar Müslüman kardeşlerimiz vardır. Burada sebir meselesinde çok izah edilecek meseleler var. Sebir. Sebir mühim meseledir. Sebir. Geçmiş zamanlarda da ilim okumak için insanlar giderdiler uzun zaman ilim tahsil almaya. Yani illerce kalırdılar. Döndüğü zaman vefalı olan hanımları, aileleri onları gözleyerdiler. Yani ki benim ailem alim oldu, benim ailem alimlerin cergesine girdi. Ümmeti Muhammed'in yani neyin izah edecek? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şeriatını izah edecek insanlara gurur duyardılar. Ama şimdi ise adam değil ki hanım bizim yaşantımız biraz çetindir. Ben gidirem işlemeye. O gelir 2 ay sonra hanım da uşaqları bırakıp kaçıp başkasına gidiyor. Evlenmiş artık. Mesele bitmiştir. Yani bu son zamanlarda haddini aşmıştır. Ona göre ailelerimize, uşaqlarımıza, kızlarımıza bunları yani her yerde hemen hemen bu nasihatler edilmesi lazımdır. Ailelerin möhkem olması lazımdır. Ailelerimiz, nikahlarımız, evlenmiş olan kızlarımız, gelinlerimiz, aile temeli sağlam olursa o yaşamış olan o cemiyet, o devlette devletin de temeli sağlam olur. Bir devletin sağlam olması aileler, aile temellerinin sağlam olmasına bağlıdır. Bu nasihatler edilmesi lazımdır. Bugün evlatlarımız ailesini idare etmekte çetinlik çekirler. Sabırsız davranırlar. Her şeyi hemen olmasını isterler. Mesela 2 gün evvel adam <clears throat> kız istemeye adam gönderdi, elçi göndermiş. Ya yok dememişler ya he dememişler. Seher de kız, seher açılıp kız gidecek atasıyla pazara harasa gidecek, bir yere gidecek. Seher kalkıp kız değil ki, ata ben gelmirəm. Niye gelmirsen? Benim o sevgilim var ya, o icazə vermiyor. La havle ve la kuvvete illa billah. Ya bu ne, biz nereye geldik ya bu? Yani bu kadar insan dinden, imandan savatsız kalabilir mi ya? Ya senin sevgilin kim ya? Burada senin atan var. Nikah yok. İstememişler. Atan emin seni kolundan tutup başına bindirip yani o oğlan evine göndermemiş, toy olmamış.
Oğlan necə müdaxilə edə bilər ki? İndi bizim maşallah koçu oğullarımız bir kıza aşık olup sever, hemen hükmünü basar. Oraya gitme, bunu giyineceksen, bunu örtüneceksen, bunu açacaksan, ondan danışmayacaksan, burada oturmayacaksan. Ya bu erkeklik değil. Vallahi billahi bu erkeklik değil. Bu kişilik de değil bu. Bu sadece cehalettir, cahilliktir. Bir insan 25 yaşa kadar kızına bakmış, 25 yaşa kadar gelmiş, kızına bakmış. Sevdin, beğendin, evleneceksen. Bir ay sonra toy olacak, bir ay için güya kızın atasına güvenmiyor, kızın itibar etmiyor ona. Ya böyle ailelik olur mu? Madem sen o adamın kızını alırsan, sen ne etmelisen? Sabırlı şekilde onu gözlemelisen. Ne zaman adet üzere nikah icra olunur, sana teslim ederler. O zaman İslami çerçevede, İslami usul dairesinde hükmünü verebilirsen ya. Yoksa adam kalkmış ahkam kesir. Ondan danışma, bundan danışma. Ne bileyim sana ata bir şey dese onu eleme. Ana sana bir şey demene soru sonra ele bunu. Kız da zavallı, o da bilmiyor. Baş üstə deyir. Ya sanki de böyle bir müride olur ya, belə necə diyeyim belə. Başını eğmiş, kuzu gibi durmuş kız da. Ne dedi? Ha deyip kıyamet kopur. Bunlar olmamalıdır. Bunlar danışılmalıdır. Ayrı ayrı dersler edilmesi lazım. Sohbetler edilmesi lazım. Suallar verilmesi lazımdır. Biz idare etmeyi bilmirik. Eğer evde bir sıkıntı varsa, eğer evde kalmakal varsa, ev düşünelim bir gemidir. Gemide bir sıkıntı olursa, batarsa onun kaptanı sorumludur. O ailenin de kaptanı reisi kişidir. Eğer ailede sıkıntı varsa, eğer orada olan gelin senin ananı ezirse, anan gelin de ezirse sorumlu sensin kardeşim. İdare edeceksin. Cihanda en büyük makam nedir bilir misiniz? Hanımın da var, anan da var. İkisini de idare edebilirsen sana helal olsun. Ama kardeşlerimiz ya anasını ezir, anasını ezir ya da hanımını ezir. Hanımına der ki ben seni çok seviyorum ama ben anamın sözünden yani düşebilmem. Anam seni istemir. Sen git kimgile, yani anangile git, ben de anam razı salıp seni getireceğim. Böyle ailelik olmaz. Böyle idarecilik olmaz. Ona göre her şeyi ne edilmesi lazımdır? Doğru şekilde izah olunması lazımdır.
Allah Teala ayeti kerimede Bismillahirrahmanirrahim vel asri, asırlar boyuna, asırlar tarihe, zamana yemin eder Allah Teala. İnnel insane lefî husrin. Bütün insanlar zarardadılar. Bütün insanlar husrandadılar. Onsuz da bugünkü günde hoşbeht olan insanlar çok nadir. Yani ata çalışır, evladını evlendirir, sevinir sevinir, bir müddet sonra kıyamet kopur. Yani bir müddet sonra neden evlendirdim, neden onu getirdim diye münakaşalar başlıyor. Ne orada gelin hoşbeht olur, ne oğlan hoşbeht olur, ne valideynler, hiç kes memnun olmur. Demek biz de evlilikle alakalı olan mevzuları çok dile getirmek lazımdır. Çok, haddinden artık. Allah Teala vel asr, ilkindi namazına andolsun ki bütün insanlar zarardadılar, günahtadılar. Allah Teala and içebilir her şeye ama biz ise sadece Allah adına and içebiliriz. Başka şeye and içmek günahtır, haramdır. Vel asri innel insane lefî husr. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanına ve bütün Cenab-ı Allah düzeni yaradı bugüne kadar olan zamana andolsun ki bütün insanlar lefî husrin, husrandadır, zarardadır bütün insanlar. Demek yani bizim bilmemekten kaynaklanır. Bilmemekten. Yani adam mesela gitmiş harice, adam 2 yıl eve gelmemiş. Eve geldikten sonra eğer onun hanımı yerinde olmazsa ya da ondan dönerse, aileyi boşanmayı talep ederse o günah hanımın değil, o günah erinindir. Erinin, o kişinindir günahı. Çünkü onu o kadar terk etmemesi gerekir idi. Sen hara, o da ora. Demek yani Allah Teala Celle Celaluhu vel asri innel insane lefî husrin. Bütün insanlar günahtadır. Yani bu nece olabilir? Bütün insanlar günahta olabilir mi? Burada peygamberler var, Allah dostları var, şühada var, iman salih insanlar var. Allah Teala o günahı olmayanları aradan çıkarır. İllellezîne âmenû. İman edenler müstesna. Onlar günahta değiller. İman edenler. İman etmek.
Daha iman etmek ne demek? Allah-u Teala'ya inanmak. Allah-u Teala'nın göndermiş olan kitaplara inanmak, peygamberlere iman etmek. İllellezîne âmenû, iman edenler hariç. Daha ve amilu salihati, salih ameller. Yani salih ameller, salih amel demek yani 5 vakit namazdır, zekattır, oruç, hac diye alimler bunu böyle tefsir etmişler. Mevla'nın göndermiş olan farz ameller, ameli salih. Daha kimler? Ve tevasav bil hakkı. Hakkı tevzi edenler. Değerli kardeşlerim, yani herkes, yani ailelerimizde, tanıdık olan dostlarımızda herkes iman şartlarını öğretmemiz lazımdır, bilmesi lazımdır. İman nedir? İman Mevla'ya inanmaktır. İslam'ın 5 şartını, imanın da 6 şartını bilmemiz gerekir. İslam dini üzerinde vaaz nasihatla bu İslam bizim elimize geldi. Vaaz nasihat ederek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Eshab-ı Kiram'ı göndererdi. Onları davet ederlerdi. Davet ederken onlara mülayimce danışmayı, yavaş onlarla danışmayı, birbirinize sadık olmayı, birbirinizle o kadar mehriban olun ki sizleri görmüş olan o cahil devrin insanları, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hele yeni gelmiş, eşitmemişler, onlar vurulsunlar. Onlar iman, İslam'ı daha güzel sevsinler ve dahil olsunlar diyerek ahlakı terbiye ederdiler. Bunu da unutmamak lazımdır. Hansı sahe olursa olsun o insanın temelinde ne olması lazımdır? Edep olması lazımdır. Edep ne olur olsun yani. Geçen zamanlarda, yani İstanbul'da olduğumuz zamanda Azerbaycan'dan bir hekim gönderilmişti. Yani böbrek nakliyatı için yeni buraya gelecekti. Hekim göndermiştiler. Orada Türk bizim bir yakın kardeşimiz, imanlı, yani sağlam bir kardeşimiz. O da onun hocasıydı, müellimiydi, o öğretirdi ona. Bir gün o doktoru da davet etti, beni de. Azerbaycan olduğumuz için hekimin evine gittik biz. Hekimin evine gittik, hekim sade. Hoca gelir diye yere koymuş sofranı, yemeğe, yerde yiyeceğiz. Bu adam da yani bürokrat, bu adam doktor. Bu adam da doktor olsa da benim dostumun şeyidir bu, talebesidir bu.
Dedi ki bana de hocam nerede oturacağız dedi. Dedi siz bilirsiniz. İki yerde düzeltmişler. Dedim ben dedim yerde biz de yerde otururuz dedi doktor dedi. Bu adam geldi profesör. Burada oturdu o yana yıkıldı. Orada oturdu buraya yıkıldı. Yerde oturmaya da nefretle bakır bu. Tam bu ateist bu. İman İslam yok içinde. En son dala çekildi, divana söykəndi. Bir mütəkkəni buradan verdiler. Yastığı o taraftan ben rahat oturmuşum böyle. Dedi ki hocam dedi, hocadır onlar doktora da ona değil. Doktoruna. O öğretir ya, mekteptekine hoca derler, camidekine de. Hocam dedi bu böyle normal mı dedi. Sesini kes dedi. Burada dedi hoca budur. Ne dese olur dedi. Tabii bu hazmedemedi bu. Ama hemen, hemen komünist rejiminde büyüyen olan bu hekim hanımına uzun giydirir. Uzun. Topuğa kadar. Dizlerini, kollarını dirseğe kadar giydirir. Bak bu Allah'a inanmır ama bu. Kişilerin arasında oturmaya icazə vermir. Kişilerle danışma icazə vermir. Olmaz. Ha, o profesördü, o ateisttir, o edir normaldir. Ama ben hocam desem kıyamet kopar. Hansı zamanı diye. O etse olur o. Niye ki o profesördü. Yani onun hanımı yani uzun giyinebilir, onun profesörün hanımı giyinebilir. Namaz niyeti yoktur ama. Ama bir hocanın meselesine bir namaz kılana gelince o zaman ne olur? Kıyamet kopur.